Hepiniz hoş geldiniz. Siyahtan Bozma kanalındayız bugün. Evet, gördüğünüz gibi kulaklığı takacağım. Sizle çok da ilişkim olmasın diye. Şaka şaka hadi. Tamam, başlıyorum. Başlayacağım. Bir dakika, bir gülmeyeyim de hemen başlayacağım. Evet arkadaşlar, bugün bir şeyler yapacağım ama... Evet, şimdi yüzüme, şu saçımı da bir şekilde düzeltmem lazım. Şunların hepsini bir şekilde toplamam lazım. Evet, biraz futbolcuya benzemiş de olabilirim. Yok, bir şeye benzememişim, tamam. Çok da güzelim, maşallahım var. Oh kaşlarım, oh kaşlarım. Bir şey attım. Heh, tamam. Uf. Mavi bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Ona bir şey yapacağım. Ama önce oynamam lazım. Şunu bir sıyırayım da orama buram bulaşmasın.
Diyebileceğin şeyleri tahmin ediyorum kafamda, o yüzden <laughs> gülüyorum.
Evet, elimin üstüne normalde yüzüme sıkmam gerekiyordu ama neyse, elimde de olur. Çüp çap çüp. Çap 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 çap. Ha, yüzüme sürecekmişim ben bunu. Burnuma da, orama burama. Orama da sürdüm, burama da sürdüm. Oh, çok güzelim. Burnumda da yara vardı zaten, iyi oldu. Oh, boşa gitmesin. Eller, oralar buralar, biraz kulak arkası diyecektim. Yanağım daha iyi olur diye düşündüm. Bir şeyim yok orada, bıyıklarım yok ama sürüyorum. Evet, oh, yağladık, pakladık, oh mis gibi. Gözüme kaçmasın, yanar, sonra hepsini yıkamak zorunda kalırım. Bir daha oh uğraşamam. Oh. Şimdi bekliyoruz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet arkadaşlar, gençler, siyahtan bozma kanalındakiler. Şimdi telefonumu aldım, mesaj geldi, Instagram'a bakmam lazım. YouTube'a da gireyim, kaç abonemiz olmuş. Ona bakmıyorum, şaka yapmıştım. Sizin şimdi size ünlü makyajı yapacağım. İşte bunları yap. Aa! Şimdi işte öyle bir şeyler yapacağım. Başlıyoruz. Önce bazı attık, şimdi başlıyoruz. Şimdi face yazdığına göre yüzüme bir şey süreceğim. Ama yine elime sıkıyorum. Neden bilmiyorum. Normalde face yazıyor, yüz maske. Niye gelmiyor bu? Gel buraya.
Tamam. Geldi. Lay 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 lay. Bam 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 bam, yüzüme makyaj. Oh orama, oh burama, şurama. Yine aynı yerlere sürüyorum ben. Neyse, sür. <laughs> Kaşıma, orama, burnuma, burnumdaki yaralarıma. Evet arkadaşlar, bunu sürdükçe yüzünüz daha da parlaklaşıyor, nemleniyor. Oh. Nerede o? Nereye gitti? Islak mendilim kayıp. Evet, fazla kremleri ıslak mendil vasıtasıyla silip sonra <laughs> diye atıyoruz. Şimdi sanırım kaş fırçası, bilmiyorum. Evet doğru. Kaşımı oraya buraya, aşağıdan yukarıya olmak şartıyla. Bunlar çok önemli detaylar. Sürüyoruz. Kendimize bakmazsak makyaj olmaz. Tamam, bu tamam. Şimdi hangisini seçsem? O piti piti karamelem terazi. Evet buldum. Şimdi bir şey süreceksiniz. Evet. Bu sizde yoksa makyajınız hiçbir şeye benzemez arkadaşlar. Evet, önce gözlerinizin altına. Oh, bol bol. Azar azar olmaz. Aa. Eyvah, çok oldu. Neyse, biraz daha. Oh, oh. Biraz yine diğer gözün altına. Yok, hayır. Yeter, bu kadar yeter. Hepsine bunu yedirebilirim gibi geliyor bana. Ya da boş verin. Makyaj falan önemli değil. Onları boş verin. Hepsini silin gitsin. Ne ya? Sil. Bu gözaltı için değilmiş. Göz üstü. Ha. Evet, ben de böyle pamuk pom pom pim pim pom pim pim pom vardı. Ondan yapacağım. Pom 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 pom. Lay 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 lay. Telif yememek için bunları sessiz söylüyorum. Makyaj yaparken eğlenmezseniz o kadar. Şimdi evet arkadaşlar, görmüyoruz. Matte, stay matte, öyle bir şey. Yüzüme bir şey süreceğim. Yine bir şey süreceğim. Bu boya fırçasıyla önce olmak şartıyla yine gözümüzün üstüne yedirelim yedirelim. Oh, çok güzelim. Müthişim. Rengarenk filli boya kataloğundan hangisini istersiniz? Şimdi kataloğumuzdan bir renk seçiyoruz. Videoya başlamadan önce koklamıştım. Hindistan cevizi kokuyor elinde olanlar koklayıp bana yorum atabilir. Böyle iyi.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi hangi renk hangi renk, hepsini karıştırsam ne renk çıkar acaba? Yok, ben gene de açık bir şeyle başlayayım. Malum ben de açık tenli bir kız olduğuma göre alımlıyım. Neyse, gözümün üstüne hiçbir şey süreyim. Siz de hiçbir şey sürün. Hiçbir şey, hiçbir şey. Aa, bir şey oldu. Hiçbir şey sürdüm, bir şey çıktı. Baram babam bam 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 bam. Biraz daha hiçbir şey. Siz izleyin diye aslında hiçbir şey sürüyorum. Hiçbir şey yok. Ama siz izleyin. Oh. Başka hiçbir şey. Öbüründen. Burada bir tane daha palet var. Boşver, beğenmedim. Bir tane daha. Ah. 3 renk var. Aa, bitmiş. Dibi görünüyor. Neyse, kenarından, kıyısından birazcık birazcık ondan bundan. Yine hiçbir şeyin üstüne birazcık fazlalık, birazcık koyuluk. Böyle gözlerinizi dediğim gibi, gösterdiğim gibi yukarıya doğru yapacaksınız ki böyle gözleriniz çekik çekik dursun. Böyle oraya böyle oyacak şekilde yapmazsanız bu makyaj tutmuyor arkadaşlar. Evet, diğer gözünüzde de tabii ki malum iki gözünüz var. Babam bam bam. Bum bum. Evet arkadaşlar. Böyle gözünüzü, daha doğrusu işte oranızı buranızı yana çekmezseniz bu makyaj tutmaz. Tutmaz. Evet. Gülmemem lazım. Gülmemem lazım. Evet. Böyle tersten tutun. Çok daha seksi oluyorsunuz öyle yapınca. Bir takım büyüler uygulayarak bakın ne kadar güzel oldu. Gözleriniz yukarı doğru müthiş. Barış. Evet, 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 evet. Bu nasıl bir fırça ya ama? Toprak tonlarında paletimizle adını bilmiyorum. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Diğer bir boya fırçamızla toprak tonlarından bir tanesini seçiyoruz. Acaba hangisini seçeceğiz? Sarı mı? Yoksa yeşil mi? Tabii ki de sarı. <gasps> O men tanrım. Bu nasıl sarı? Böyle gözün üstüne diye yedireceksiniz ki fırçayla böyle gözün üstünde yeni bir göz gibi olacak. Aman tanrım, sarı oldum. Çok da beğenmedim ama neyse, başka renk buldum. İkisini karıştırırsam acaba ne olur? Biraz daha mı? Biraz daha.
En iyisi birazcık pıçık pıçık şeklinde. Ben demiştim pıçık pıçık diye. <laughs> Oval şekilde olması çok önemli. Oval olmazsa başka şekilde de yapabilirsiniz ama böyle daha güzel, böyle dibini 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 şekilde yapacaksınız. Bir ara diğer gözüme de süreceğim ama belki başka vlogda gösteririm. Bu tek göz bir makyaj olacak çünkü. Seni gidi hınzır düm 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 düm. Ya bu neymiş ya? Neyse sür. Çok var, sür. Sür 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 sür. Çok güzelim. Müthişim. Uf, o ne ya? Neyse. Bir şey unuttum galiba. Yo, unutmamışım. Ne var orada öyle? Neyse. Şaka yapmıştım tabii. Diğer göze de yapılacak bu. Neden sarı acaba? Neyse. Çünkü bu videonun konusu Pinterest'teki ünlü bir mankenin makyajı. Hangi ünlüydü acaba? Çok da önemli değil sanki. Aa! Burada bir şey kalmış. Aldım. Çapakmış. Sabah keşke yüzümü yıkasaydım ya. Uf. Ne? Hangi ton? Ha, hala sarı. Yeşille karıştırsam ne renk çıkar acaba? Bakayım elime. O ne be öyle? Biraz daha yeşil. Biraz daha. Biraz daha.
5 santimlik fırçayla biraz yeşil sarı karışımdan alıyorum.
İkisini karıştırdığım garip bir şey çıkması lazım ortaya. Çıkmazsa çıktı mı? Olmadı. Çıkmadı. Olmadı bu. Bu ne bu ya? Başka aynadan bakayım. Belki onunla güzel çıkarım. Biraz daha yeşil, biraz daha yeşil. Belki şuralarda mutlu bir çam vardır. <laughs> Ressam Bob. Yani belki de yoktur.
Bam bam bam. Başka fırçam yok. <laughs> Ha, tada, yeni fırçam. Yine toprak tonları paletimizden Alohomora renkli. Karamel rengi, çünkü o bir karamel. Yine iki ton karıştırmazsam bu bir benzemez. <laughs> Evet. Böyle süreceksin. Biraz da öbür tarafa. Gene güzelim, gene güzelim. Kamerada da güzelim. Bakın böyle oldum. Bir şey oldu. Çarptım. Neyse. O aynada da güzelim. Kamerada da güzelim. Diğer aynada da güzelim. Ben güzelim. Devam. Şimdi nereme, kulağıma? Yok, kulağıma olmaz. Kulağıma makyaj olmaz. Neyse. Biraz da oraya buraya bakalım. Kameraya bakmayın arkadaşlar. Renk değiştirmeden önce elinize sürmezseniz fırçayı olmaz bu. Kaç kere söyledim size. Şimdi bu sefer yuvarlaklardan süreceğiz. Hep kare, hep dikdörtgen olmaz. Yuvarlak olmazsa olmaz. Uf. Müthiş. Bazıları altın pullu pullu, yaldızlı yaldızlı. Evet arkadaşlar, şimdi onu bunu şunu, o piti piti karamela sepeti terazi lastik cimne a seçmedik. Tamam. Böyle gözün dibine dibine çapaklar görünmesin. Bu yataktan yeni kalktığınızda yapılan bir makyaj. Yüzünüzü yıkamaktan üşeniyorsanız böyle çapaklarınızı bunlarla üçünü beraber karıştırıp kapatabilirsiniz. Şimdi diplere diplere sürüyoruz. Hem çapaklar kapanıyor hem oralar aydınlanıyor. Oo, çok güzelim, müthişim. Dediğim gibi üçü birden olmazsa olmaz. Böyle içe doğru, böyle dipten içe, dipten içe, böyle gölgelendirme gibi. Ama aynı zamanda da dipleri parlatıyor olması lazım. Güzel oldu. Yine üçü dediğim gibi.
Of, çok güzelim be. Hı, bakayım. Bu iş bitti. Bu çöp. Bu bitti. Şimdi yine no no no, bitmedi. Sırada çap çap çap. Onun da işi bitti. Bu da demek oluyor ki gözde şimdilik işimiz bitti biraz. <sighs> Greyfurt müthiş. Oh. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir kalemimiz var. Bazen ben resim yapıyorum, bazen gözüme, yüzüme, oramı burama sürüyorum. Güzel oluyor. Dediğim gibi göz kenarından böyle vuh şeklinde. O değil miydi? Nereyeydi bu? Galiba gözeydi. Yok, bu başka yereydi galiba. Ne oldu? Dur, dur, dur sana. Aynayla uğraşıyorum şu an, göremiyorsun. Neyse. Ha, gözeymiş. Lütfen gözünüzü çıkarmadan. Gözden böyle böyle çekeceksiniz. Böyle ortadan başlayıp kenara doğru böyle güzelim. Diğer göze de sürelim. Böyle kalemi güzel çekin ki Kleopatra makyajı gibi olacak o. Oradan gözün kenarına kenarına. Hı? Asiye. Neyse. Şimdi 1, 2, kesik fırça kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Yine toprak tonlarından kahve tonları. Çünkü sarı sürdük, yeşil sürdük, 5 10 tane renk sürdük. Kahverengi neden sürmeyelim, değil mi? O kadar kalem çektik üzerine pıtı pıtı şeklinde. Diğer göze de aynı şekilde uyguluyoruz. Gözümü çıkarmadan sürebilirsem çok güzel olacağım. Zaten güzelim. Bakayım. Vallahi burnum da güzelmiş ha. Öyle değil. Ah, ah, tamam. Olmadı, sil. Orayı dağıt dağıt dağıt, tamam. Oldum gibi. Oldum mu? Olacağım. Çok güzel olacağım. Kaşlarım, kaşlarım, kaşları kaldırmamız lazım. Göz çevresini kaldırmamız lazım. Gergin durursa daha güzel durur gibi geldi bana. Bücür cadı. Evet, ilk başta sürdüğümüz şeyi hatırlıyorsunuz gözümüzün üstüne. Şimdi onu, hayır, aynasız olmaz. Baka baka göz altı çevresine böyle bir çizgi şeklinde. Hem aşağı hem yukarı. Çünkü tüm göz çevresine süreceksiniz. Yine yukarı, sonra aşağıya göz altınıza.
Şimdi sünger yardımıyla boing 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 şeklinde dağıtacaksınız. Dağıtmazsanız olmaz. Yukarıya doğru. Göz altınızdan şakaklara doğru böyle çekerek. Şimdi bir şey sıkacağım. Onu sıkmasam mı acaba? Sıkılmıyor muydu acaba? Bir başka fondöten. Ya da <gasps> bu ne? Bu ne? Bu ne iğrenç bir şey bu. Keşke yüzüme sürseydim. İğrenç yine ve ağzınızı burnunuzu. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Ben yapıyorum. Çok kötü bir şey ya da bunu kullanmayın mı demek isteyecektim acaba? Neyse, sürüyoruz. Noktasal sürüyoruz. Sonra onları dağıtacağız. Alnımıza, burnumuza, gözümüze, ağzımıza, yüzümüze, her yerimize. Yüzünüzde göz kapağınız hariç her yere sürüyorsunuz bunu. Saçınıza sürmeyeceksiniz tabii ki de. Bununla bitmez bu. Heh, şöyle fırça ya. Oh be. Oh, müthişim ben, müthişim. Piercing var, o yüzden çok acıyor arkadaşlar. Ah. Ay. Şu favoriler kalmış. Çene altı gıdı gıdı gıdı. Altını bana dağıtırım hemen. Şimdi yine aynı şeyi süreceğim. Bunu sürmekten bıkmadım. Kaç kere sürdüm bugün bunu ya. Neyse. Böyle savaşa gider gibi oradan buradan çekip. Bunları şimdi dağıtacağız böyle durursa çünkü çirkin duruyor. <gasps> Hayır. Hayır. Neyse devam. Çok dikkatli olmak lazım. Gözüstü makyajına gelirse çöp. En baştan bir daha. Ah, gözüm gözüm gözüm. Kop kop arkadaşlar, pandemi bitsin kopacağız. Şeffaf bir şey sürün. Ne süreceğim acaba? Oo, ne bu ya? Beğenmedim. Bilenler bilir, ben bilmiyorum. Tada! Kaşlar için. Aşağıdan yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Şimdi böyle ojemsi bir şey. Şimdi bunu ters çevirip oradan buradan çıkarıp, bu çok fonksiyonlu çünkü herkes bilmez bunu. Oynayarak makyaj. Bunu da böyle kaşlarınıza, kaşları seyrek falan varsa ya da kaşlarını beğenmeyen varsa, renklendirmek isteyen varsa bundan sürebilir. 1, 2, bak ben demiştim fark var diye. Ya. Evet. Yüzünüz böyle garip bir şekil alabilir.
Şimdi üçlü paletimizle, ayna var o yüzden kapatıyorum. <laughs> Kahverengi tonları ve balık gibi yapıp, bunu yapamıyorsanız yan taraftan mandalla tutturabilirsiniz. Evet, böyle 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 yapıp <laughs> bakın orada bir ne oldu? Elmacık kemiğiniz ortaya çıkmış gibi oldu. Tamam. Her taraf. Bakın elmacık kemikleri nasıl ortaya çıktı. Islak mendil. <laughs> Islak mendil. Az önce büyük fırçayla büyük yerler, küçük fırçayla küçük yerler. Acaba bunun daha küçüğü var mı? Yoktur herhalde. Bunu. Ne bu? İşte gördünüz, siz biliyorsunuz. Bunu süreceğim. R marka. Yine elmacık kemiklerine parlatmak için yapıyoruz galiba bunu. Öyle olması lazım. Şimdi yine o malum açılmıyor. Lanet gelsin. <laughs> Açtım. Şimdi fırça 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 olmazsa olmuyor. Fırça fırça fırça. Küçük fırça. Hepsini mi karıştırsam? Kesik fırça. Kesik olmayan fırça. Şimdi 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Evet. Nasıl da parlak oldu gördünüz mü? Buldum, buldum. Ne süreceğimi buldum. Her şeyi sürüyorum, bir şey daha süreceğim. Kirpik zamanı. Şimdi bu siyahtan sürüyoruz. Az önce öbürünü sürdük, şimdi bunu sürüyoruz. Ne fark? Onu da sür, bunu da sür. Çok var. Süreriz. Ne olacak? Bak onun etkisi başka, bunun etkisi başka. Bak ne güzel oluyor. Bak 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 bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu süreceğim. Evet. Acaba ne süreceğim? Bir sürdüm, iki sürdüm. Galiba 5 tane vardı. Hepsini sürsem olur olur. Tamam. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beşinciyi buldum. Yok değilmiş. Kalemmiş bu. Kalem süreceksin. Gözünüzün içine sokmadan, eğer kendinizi cezalandırmak istiyorsanız gözünüze de sokabilirsiniz. Hiç problem değil. Dediğim gibi beşinci neden olmasın.
<laughs> Yaşasın. Of, çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Bak şimdi bunu sürdükçe yine bir şey oluyormuş gibi oluyor. Ama makyajın da etkisi zaten bu değil mi? Mış gibi olması. Ah, öptüm ama boş ver, beğenmedim. Şimdi 7.yi süreceğiz. Bunun 15'e kadar yolu var. 1, 2, 3, 4. Hepsini çok seviyorum. Bebeklerim gibi benim bunlar. Uy yavrularım. Şimdi başka bir kalem süreceğiz. Neremize? Dudağımıza. Hı, bak şimdi alt dudak. Ne oldu? Hop, belirginleşti. Tamam. Hop, açılmadı. Açtım. Bu ışıklı ışıklı bak, gördün mü? Çok özellikli bu. Herkes bulamaz bunu. Öyle. Ha. Bak, altta daha yaptık. Hemen. Ha. Yine bir toprak tonlarında çünkü ben öyle seviyorum. Hı. Üstü doğru sürdük. Aa. Aa. Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Hayır, şaka. Ha. Şimdi tamam. Altta da wow. Arada böyle bakış atıyorum ki. Yine elimde deneyeceğim. İşte bu ton böyle bir ton yani. Kapansana. Kapan. Heh, kapandı. Bir dakika. Ya yine yok. Heh, fırça. Öyle. Önce elinize, ondan sonra fırçayla da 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 öyle. Heh. Şimdi diğer tarafa. Ha, öyle yapıyorsunuz. Evet. Of. Oo, çok pahalı. İğrenç. Üstüne sil sil. Ha, sil sil. Çitilerim çitilerim çıkmıyor. Çitilerim çitilerim çıkmıyor. Şimdi aklıma fikir geldi. Ne yaptım? Nasıl ama? Ne kadar tatlıyım. Bak oradan tatlıyım, buradan da tatlıyım. Hadi çalış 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 işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onu da sürdüm, bunu da sürdüm. Gördüğünüz gibi bakın tatlı oldum. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Siyahtan Bozma kanalından hepinize Siyahtan Bozma kanalında tekrar görüşmek üzere. Bye bye. Bye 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 bye.